Geçmişte ve günümüzde eğitim sistemi, ülkede en başarılı üniversiteler uluslararası öğrencilere ne gibi imkanlar sunuyor? Sağlık sektörü devletten aldığı destek yetersiz olup ayrıca bu sektörde çalışmak isteyen birinin tıp ve sağlık malzemelerin yetersizliği karşısına büyük bir engel olmuştur. Güzel geleneklerden yöresel kıyafetlerine hatta Sudan mutfağına kadar sizi davet ediyoruz. Afrika Doğrudan az sonra. Afrika Doğrudan az sonra. Merhaba arkadaşlar, Afrika Doğrudan programımıza hoş geldiniz. Yaklaşık 2 haftadır Afrika Doğrudan programları görmüyorsunuzdur. Acaba Afrika Doğrudan niye ses çıkmıyor falan, bitti mi, ne oldu soranlar oldu. Artık devam ediyoruz bugün. Zaten bildiğiniz üzere bu ay biraz öğrencilerin sınavları ve ödevleri falan meşguldüler. Şimdi bitirdiler. Afrika Doğrudan devam ediyor. Bugün ikinci bölüm olarak Sudan hakkında konuşmaya devam ediyoruz. Programımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum. Sağ olun.
Nasılsınız bu arada?
Elhamdülillah şükür. Siz de nasılsınız?
Sınavlar nasıl geçiyor?
Elhamdülillah iyi geçiyor. Şu an bekliyoruz yeni de son sınıfımız.
Güzel. Başarılar diliyorum.
İnşallah.
Tıp öğrencisi olarak mezun olduktan sonra Sudan'a dönüp veya başka bir ülkeye mi düşünüyorsunuz gitmek yoksa?
Açıkçası Türkiye'de eğitimi bitirdikten sonra İngiltere'ye gidip yeniden oraya eğitimi devam edip Sudan'a inşallah döneceğim. Orada hizmet vereceğim inşallah.
Çok güzel. Peki mesela geçmişte ve günümüzde eğitim sisteminizi değerlendirebilir misiniz? Mesela hatta örnek olarak mesela eğer siz çok başarılı bir öğrenci olarak mezun olduktan sonra Sudan'a döndüğünüzde acaba bir gün umut ediyoruz Sağlık Bakanı veya Eğitim Bakanı pardon Eğitim Bakanı olursanız ne gibi değişiklik yapabilirsiniz?
Hı hı. Tamam, bu soru çok güzel. Ben tarihsel bir şekilde geleyim. 1956'dan sonra, yani istiklal aldığımızdan sonra ve önce gerçekten sistemimiz çok güçlü.
Hmm.
Yani bizim eğitimimizde önce İngilizce ile de başladı. Ondan sonra biraz biraz Arapça da girdi.
Hmm.
Yani mesela bir küçük örnek vereyim. Annem de İngiliz'in sistemleri, İngiltere'lerin sistemleriyle de okudu.
Hmm.
İlkokul, ortaokul ve lise olarak da ondan sonra üniversiteye.
Hmm.
Yani sen ilkokul, ortaokuldan İngilizce eğitim olarak görüyorsun. Liseye kadar, liseden sonra da bile üniversitede İngilizce görüyorsun.
Hmm.
Bizim zamanımızda biraz değişti. İstiklaldan sonra Arapça girdi.
Hmm.
Arapça ne zaman girdi? Son yıllarda, son 20 yılda tam Arapça girdi üniversitelere. Yani önce de üniversitelerde %100 İngilizce. Ve gerçekten bunu söyleyebilirim. Bizim lise sınavı Arapların arasında en iyi sınavlarından biri, en zor sınavlarından biri diyebilirsin. Niye? Yani eğitim çok güçlü olduğunu.
Hmm.
Yani bir tane de ben hala onu hatırlıyorum. Son sınıf, lisede son sınıfın hazırlamak üzereyim.
Evet.
Bir tane kimya kitabı var. Gerçekten bunu 600-700 sayfa arasında bir şey.
Wow, çok yani geniş bir kitap.
Çok büyük, çok aynen çok geniş. Annem bile şaşırıyor. Bu siz gerçekten kitap mı? Bunu başka bir şeyde mi kullanıyorsunuz? Dedim annem vallahi bu kitap. Diyor ki vallahi size kolay gelsin.
Hmm.
Yani ben bu kitabı hala bitirmedim. Bunu <laughs> gerçeği söyleyeyim. Yani bizi özeti alıyoruz.
Hmm.
Ama kitapta çok denemeler var, şeyler var. Ve gerçekten sistem çok güçlü. Onu söyleyebilirim.
Hmm. Peki Sudan'da en başarılı üniversiteler hangileri? Bir de uluslararası öğrencileri alıyor musunuz?
Ha.
Yani ne kadar alıyorsunuz yurt dışından öğrencileri?
Hı hı. Soruyu ben alttan alayım. Uluslararası öğrencileri bizde nasıl söyleyeyim çok geliyorlar. Özellikle Arapça bölümünde okumak isteyenler. Mesela sana söyleyeyim sana şeriat ve ilahiyat ve kanun.
Hmm. Hmm.
Bizde bunlar da biraz çok güçlü ve felsefe. Bunlar çok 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 güçlü. Yani master'ı diyorlar ki Sudan'dan master alırsan felsefede, kanunda o zaman sen çok iyisin anlamında.
Yüksek lisans demek istiyorsunuz.
Mutlaka. Üniversitelere bir tane Hartum Üniversitesi. Önce Gardunbaşı Üniversitesi, ondan yok Gardun Enstitü, ondan sonra Hartum Üniversitesi olmuş.
Hmm. Hmm.
Dünyanın listesinde kaç tam olarak şu an hatırlamıyorum da 1900 bir şey.
1900 sırasında.
Aynen dünyanın üniversitesinin arasında. Baktıysak Afrika'da 29 ara yani iyi bir derecede söyleyebiliriz.
Hmm. Afrika'da en başarılı üniversiteler arasında 29.
29. 29.
Hartum Üniversitesi.
Alıyor. Aynen. Yani mutlaka.
Bu güzel bir başarı.
Ondan sonra hemen Sudan Üniversitesi geliyor. Sudan Technology University. Tam olarak o benim eski üniversitem.
Hmm.
Onun ikinci sırada geliyor.
Hı hı.
Ondan sonra Bahri de var.
Hmm.
O da iyi. Bunlar bizimki de en meşhur üniversiteler. Yani onlara girirsen çok iyi olur.
Hmm.
Uluslararası içinde International African University'de öyle bir ismi geçiyor.
Uluslararası Afrika Üniversitesi Sudan'da.
Aynen. Ya çok ünlü o. Gerçekten. Afrika'dan her tarafından bir öğrencilerimiz oluyor.
Hmm.
Ve çok meşhur. Çünkü o da burslar veriyor. Yani en burs veren diyebiliriz Sudan'da.
Hmm. Yani burslu olarak Sudan'da okuyabilirsin yani.
Aynen.
Peki eğitim sektörü devlete ne kadar destek alıyor?
Şu an destek dediğin zaman da bizde de şu an ortaokul, ilkokulda bize kitaplar dağıtılıyor. Kitap veriyorlar. Kitabın senenin sonunda yeniden biz veriyoruz. Bazı okullarda takım elbisesi ya da nasıl söyleyeyim üniforma, aynen.
Uniform.
Okulun üniformu da veriyorlar.
Hmm.
Bazı ihtiyaç olan öğrencilere de yardımcıları da oluyorlar.
Hmm.
Üniversiteye geldiğimizde bir tane bir burs olarak veriyorlar. Yani bana tam olarak hatırlamıyorum kaç onu. Çünkü çıktığında 3 yıl oldu şu an.
Hmm.
Tam olarak hatırlamıyorum kaç veriyorlar da ama bir maaş gibi de alıyorlar ya da burs diyelim.
Hmm.
Yani yardımcı oluyorlar. Çok destekli oluyorlar.
Peki şey sağlık sektörü sen tıp öğrencisi olarak mesela mezun olduktan sonra Sudan'a döndün.
Aynen. Hı hı.
Orada çalışmak istiyorsunuz mutlaka tabii ki güzel.
Hı hı.
Ama Sudan'da hastaneler yeterinceye kadar malzemeler ve gereken tip malzemeler var mı?
Hı hı. Hı hı.
Yani sizin işinizi daha güzel veya tam bir şekilde çalışman gerekecek de nasıl?
Bitirebilir. Hı. Tamam. Çok güzel bir soru. Ve gerçekten bu zamanımızda bu soru kendilerimize sormamız lazım Sudanlılar olarak. Çünkü bildiğimiz kadarıyla biz pandemik dönemindeyiz, korona dönemindeyiz.
Hmm.
Gerçekten Sudan halk sağlığın bölümünde biraz zayıflık görüyorum ben.
Hmm.
Kendimden önceki tecrübeli doktor arkadaşlarımda da bu konuda hakkında birkaç şeyler söylediler de ama söylemek yeter değil.
Hmm. Evet.
Gerçekten biz bulaşıcı hastalıklardan gerçekten ölüyoruz. Yani malaria normal sıtma diyelim.
Hmm. Evet, evet.
Türkiye'de de sıtma olarak geçiyor.
Hmm.
Sıtmadan ölenler oluyor. Kolera da var. Chikungunya'da bir tane ateş türü.
Hmm.
Yani sarı ateş gibi, onun gibi yellow fever. Onun gibi de hastalıklar hala bizi öldürüyor diyelim.
Hmm.
Niye? Bir tane sağlık sektörünün destekleri de az.
Hmm.
İki, yani insanların bilinci. Yani bir insan diyor ki ben hasta olursam ölürüm.
Hmm.
Yani yanındaki insanlara bulaşıyor. Hastaneye gidene kadar 1, 2, 3 kişi ölüyor.
Hmm.
Ondan sonra diyor ki ho biz hasta olduk, o zaman hastaneye gidelim.
Bulaştırıcı, evet.
Hastaneye gidene kadar hastanede o kadar yeter malzeme bulmadığı için de ölüyorlar.
Hı
Bazıları da yer bile olmayabilir. Yani çünkü çok fazla oluyor. Yani insanlarda biraz nasıl söyleyeyim bilinç eğitimi de olması lazım. Bu halk sağlığı sektörü gerçekten çalışması lazım. İkinci sırada doktor dediğimiz zaman doktor ekibimiz çok. Yani gerçekten Sudan'da çok doktorlar var ama dışarı çıkıyor. Niye? Sen benimle düşün.
Hı
Ben Sudan'da doktorum, profesyonel.
hı.
Ama maaşım çok az. Bir. İki, bana şiddet görüyorum.
Hı hı.
Üç, saygı. Yani doktora saygı yok gibi oldu bazı yerlerde. Yani sen görüyorsun, benzin almak istiyorsun.
Hı.
Yok. Benzin yok.
Doktorlar için benzin yok mu?
Mutlaka şu an bir benzin sıkıntısı var da.
Hı.
Ama özellikle şu an doktorlara da yani en önemli bölümlerinden ya da en önemli halkalarından yani birisi bir toplumda.
Evet.
Doktorlar, çünkü doktorlarda da hastaları var.
Doğru.
Doğumda bekleyen kadınlar var.
Doğru.
Çocuklar var. Bunları benzin bulmazsa nasıl hayatları devam eder? Nasıl işleri gider?
Hı hı.
Nasıl hastalara ulaşırlar? Sıkıntı burada. Yani bu son zamanlarda, önce de çok iyi. Önce de doktorlarda evler var.
Hı hı.
Onlarda özel taşınma sistemleri de var. Yani evlerinden alıyorlar işe kadar.
Hı. Servis yani.
Aynı servisleri var.
Hı hı.
Gerçekten bu sıkıntıları halledersek hayat çok güzel. Dediğim gibi bizde çok profesyonel var. Çok gerçekten ama dışarı gidiyorlar. Yani mesela benim ailemde en azından iki tane doktoruz. Ben ve ablam.
Hı.
Yani şu an düşünürsek şu an Sudan'da eğitim sektörü gibi sağlık sektörü olursa çok iyi olur. Gerçekten çok iyi olur.
Peki 5 sene sonra Sudan'ın sağlık sistemi nasıl görüyorsun? 5 sene sonra.
Şu an ülkemiz devrim geçtiği için, yeni bir devlet oluşturduğumuz için inşallah sistem değişiyor. Ben onu görüyorum. Bir iyileşmeyi görüyorum.
Hı.
5 seneden sonra 10 sene diyelim. Gerçekten eğitim sistemimiz Türkiye eğitim pardon sağlık sistemi Türkiye sağlık sistemi gibi de olacak. İnşallah umut ediyorum.
Hı.
İnşallah olacak.
Bir de bahset ederken şu en tehlikeli bulaşıcı hastalıklardan kendimizi nasıl koruyacağız ve tabii ki Sudan halk olarak bu hastalıklardan nasıl koruyacakları kendilerini bilmiyorlar veya yetersiz bilgi sahipler.
Hı hı.
İşte biz gençler olarak veya sağlıkçı olarak senin gibi neler yapılması gerekiyor halka yönelik?
Gerçekten şu an birkaç arkadaşlarımız yollara çıktı. İnsanlara Direkt bir nasıl söyleyeyim, bir eğitimi veriyorlar. Onlara şu an şimdiden teşekkür ediyorum ve selam ediyorum.
Hı
Biz sizinle de destekliyoruz. İlk olarak bir sosyal mesafe aramızda koymamız lazım.
hı.
Gerçekten bunu çok önemli. Çünkü Sudanlılar biraz çok sıcakkanlılar. Çok çok. Ben onlara biliyorum. Ya çocuğum benim geldin maşallah çok uzun zaman. Hep hep öyle oluyor. Bu olmaması lazım. Bir. İki, kendilerimizi temizlik. Yani nasıl söyleyeyim? Hijyenlerimizi, elleri yıkamak, maskelerimizi takmak.
Hı
Dışarı sadece önemli şeyleri için çıkmak. Bunları biz yaparsak, evde kalırsak çok iyi olur. Yani gerçekten hastalık zayıf, biz güçlüyüz ama biz hastalığın güçlendiriyoruz.
hı.
Gerçekten sıkıntı burada.
Hı hı.
Gerçekten hastalık zayıf. Bütün doktorlar bunu söylüyorlar. Gerçekten hastalık zayıf. Korona zayıf. Biz güçlendiriyoruz koronayı. Evlerde kalınız.
Evet, sağlığımız için evde kalalım arkadaşlar. Sudan'da aile yapısı merak ediyorum. Acaba aileler nasıl kuruluyor? Evlilik konusunda özel gelenekler ve adetler sizden duymak istiyoruz.
Tamam. Güzel bir soru. En sevdiğim sorularından biri. Aile yapısı öyle diyebilirim. Bir geniş aile var ve küçük aile diyelim. Normal aile küçük ailede babadan anneden çocukları. Büyük ailelerde bizde yani geniş aile dediğimiz zaman da benim küçük ailede geniş aile olabilir. Nasıl açıklayayım? Şöyle söyleyebilirim.
Hı hı.
Mesela küçük örnek alayım. Benim ailem. Babam biraz göz şaşırtıcı gibi olabilir.
Hı hı.
Dört karısı var. Yes. Dört karısı var. Biz 11 kardeşiz. Bunu şu an geniş aile mi küçük aile sayacağımızı belki bilmeyebiliriz ama ben geniş aile olarak sayacağım. Yani şu an dayıma gelirsek, dedeme gelirsek daha geniş olacak.
Hı
İşte öyle. Aile yapısımızda öyle farklı farklı oluyor. Yani bölge bölge değişebilir. Bazı insanlar bir kere alır, bir tane, iki. Yani istediğine bağlı. Dörte kadar. Çünkü Müslüman bir ülkeyiz.
hı.
Normalde evliliklerimizi 6 ay sürüyor. Bu 6 aylık bir düğün, bir evlilik münasebeti çok güzel geçiyor.
Hı.
Danslarla, müziklerle. Yani bir haftada bazen de dans oluyor.
Aa,
Gerçekten evde müzikler geliyor, geleneksel bilmiyorum ne falan yemekler, dans oluyor. Yani en sevdiğim şeylerinden birisi evlilik Sudan'da.
tam 6 ay boyunca.
6 ay. Yani bu ortalama olarak.
Hı.
Ortalama olarak da 6 ay. Yani nasıl söyleyeyim? Türkiye'de de öyle bir şey var. Önce nişan oluyor, ondan nişandan sonra. Bizde nişan gibi bir şey çok olmuyor. Hemen nikah oluyor. Adı nikah oluyor. Ondan sonra bir süre kalıyor. Ondan sonra düğün olacak.
İşte öyle. Bizde de yani hep geleneksellerimizi de destekleyerek yaparak düğünlerimizi yapıyoruz. Yani bilmiyorum. Sadece düğün salonuna gidip tamam iş bitti de demiyoruz. Yok. Annelerimizin genellikleri var, gelenekselleri var, dayılarımız, babalarımız, herkesin yani bir münasebeti oluyor.
Hmm, güzel.
Çocuklar bile bazen şeyler de yapıyor. Diyor ki bugün benim partim bugün gelin yani bugün dans edelim bir şey falan. Ama mutlaka mutlaka.
Enteresan, çok güzel. Peki Sudan'da aileler arasında çok güzel komşuluk gelenekleri ve güzel adetleri. Bunları da biraz bahseder misin?
Ha tamam. Bahsederim. Bir tanesi de var bizde nefir kelimesi. Nefir kelimesi toplum bir şey yapmak. Yani bir toplumda toplum halinde bir şey yapmak. Yani mesela küçük bir örnek vereyim. Bir adamın evine bir şey oldu ya da başına bir şey oldu.
Hmm,
Toplu bir şekilde topluyoruz birkaç kişiye, komşularımızı.
hmm,
Para toplayıp insan, o adamı ya da onun başına düşen kişiye bir şeyi de en azından nasıl söyleyeyim yardım olarak yardımcılaşmaya da çalışıyoruz ona.
hmm,
Bu bir tane türü. İkincisi de yemek yani nasıl söyleyeyim tuzu almak, bilmiyorum zeytinyağı vermek bir şey gibi. Yani nasıl söyleyeyim? Mesela benim annem de hep onu yapıyor. Bana diyor ki git komşuna ondan tuz al ya da bir şey al.
hmm,
Aldığım tabaktaki yani bize geldi.
hmm,
Boş yeniden göndermiyoruz.
hmm.
Mutlak içinde bir şey koyacağız, yeniden göndereceğiz onu gibi. Yani
Bence şu en güzel adetlerinden biri.
mutlaka mutlaka.
Bu da Türkiye'de de var bu arada.
Onu nereden aldığımızı söyleyebilirim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunun evinde onu oldu önce.
Hmm,
Ayşe diyor ki biz önce şeylere tam olarak şu an hatırlamıyorum hadisi de ama biz komşularımızdan bir şeyler alıyoruz. Geri verdiğimiz zaman da tam olarak vermiyoruz. Onun yerine başka bir şey veriyoruz. Bunu doğru mu? Evet, bunu doğru.
güzel. Peki Sudanlı bir beyefendi veya hanımefendi sadece onun kıyafetlerinde tanımak istersem ne giyiyor? Yani sadece buna bakıyorum, ondan sonra anlıyorum ha bu Sudanlı veya bu Sudanlı gerçekten, çünkü sadece böyle giydiği için Sudanlı kesinlikle.
Tamam. Kadınlarda birkaç ülke bizimle de aynı geleneksel elbisede nasıl söyleyeyim paylaşıyor diyebilirim. Moritanya ve Çad.
Hı
Onlar da aynı. Moritanya ve Çad ve tam sadece Moritanya, Çad ve Mısır değil de tam Afrika'da öyle bir geleneksel bir elbise ama farklı farklı bir şekilde giyiyoruz.
hı
Uzun uzun bir kumaş kıtası 8 metre. Onu özellikle bizde de özel bir şekilde de nasıl söyleyeyim üstlerimizi de ya da çevrelerimizde de nasıl söyleyeyim çeviriyoruz.
hı
Özel bir şekilde giyiyoruz. Bunu kadınlar için. Onu biz top diyoruz. Top.
hı
Thop. Ama Erkeklerde birinci bölümde izlediyseniz görebilirsiniz.
Ya siz
İzlemediyseniz gidip izleyebilirsiniz.
birinci bölümde giymiş oldu.
Aynen, beyaz giydiğimiz elbise ve onun takiyesi var.
Hı. Hı hı.
Onu görürseniz mutlaka o Sudanlı olur. Yani çünkü takiyeden çok, nasıl söyleyeyim, özel bir takiyemiz var ve özel elbise zaten. Yani her yerde göremezsiniz bunu. Bunu diyebilirim. Başka geleneksel elbiseler de var da ama o kabile kabileden değişiyor diyebilirim.
Hı. Hı. Peki Sudan'da milli yemeğiniz var mı?
Ha, yemek en güzel konularından biri. Tamam. Yemekte bizim temel yemeklerimizin undan oluyor. Normal undan, aynen. Üç çeşidi var. Normal ekmek ama yuvarlak oluyor. Bu sayı gibi diyebilirim.
Hı.
Ondan sonra bir tane de gurrası diyoruz. O çok güzel. Gurrası da bal ile yiyebilirsiniz, tereyağı ile de yiyebilirsiniz.
Kahvaltılık gibi bir şey gibi mi?
Bunu kahvaltı da yiyebilirsiniz.
Ekmek gibi.
Yani kahvaltı da yiyebilirsiniz. Ve öğle yemeği de yiyebilirsiniz de ama o kadar genel olmuyor. Sadece kahvaltı da çok genel oluyor.
Hı.
Bunu gurrasa. Normalde tatlı şeylerle de yiyebilir. Tuzlu şeyler de. Ama en genel olarak bunu Sudan'a gelip yemezseniz Sudan'a gelmediniz. Asida.
Asida.
Bunu herkes biliyor. Sudan'ın en meşhur yemeklerinden biri asida.
Hı.
Onu çok güzel. Ve aslında gadehte yerseniz, gadeh de biraz büyük bir tabak.
Evet.
Bunun öyle tam yarım yuvarlak gibi oluyor.
İçinde ne oluyor? Aside mi?
İçinde acayip şeyler oluyor.
Aside mi dediğin mi?
<laughs> Asida, aynı asida da normal, nasıl söyleyeyim, hamur gibi bir şey.
Hı.
Onun içinde tavuk koyuyorlar. Yağ koyuyorlar.
Hı.
Bal bazen koyuyorlar. Bunu bir sürpriz gibi. Sen hiç görmeyeceksin. Hamuru tam olarak kapatacak onun içinde.
Hı.
Yani sen yiyip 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 bitirip sen sürprizini alman lazım.
Hı. Ha.
Aynen.
Peki aside neyden yapılıyor?
Undan.
Hangisi? Bunda hangi un?
Undan yapılıyor. Buğda da olabilir.
Buğday unu.
Buğday da olabilir. Normal unda da olabilir. Şu an Sudan'da yani en sevdiğim yemeklerimizden birisi bunu asida.
Hı.
Gerçekten yani asideyi Sudan'a gelip yemezsiniz, Sudan'a gelmediniz.
Peki Türkiye gelir gelmez Türkiye'de kahvaltı sofralarında yediğin Türk kahvaltısı ve Sudan'daki Sudan kahvaltısı veya Sudan kahvaltı sofrası aralarında bir fark var mı?
Nasıl açıklayabiliriz?
Açıkçası farkı var biraz. Niye? Bizde de kahvaltı çok biraz <laughs> çok fazla demeyeyim de çok ağır oluyor.
Hı
Niye? Nasıl? Açıklayayım şu an. Bizde öğle yemeği biraz geç oluyor.
hı
Kahvaltı da geç. Yani kahvaltıda ilk kalktığımızda bir çay, bir bisküvi yiyoruz.
hı hı.
Ya da bir küçük bir ekmek ile. Bunu biz kahvaltı demiyoruz. Saat tam 8'de bir şey.
Hı hı.
Bunu kahvaltı demiyoruz. Bunu aynen o sadece çay.
Bu açmak gibi bir şey.
Sabah çay diyoruz.
Hı.
Onu içtikten sonra, yedikten sonra tam saat 10'a doğru, 11'e doğru şimdi şu an kahvaltı geliyor. Gerçek kahvaltı. Gerçek kahvaltı dediğimiz zaman da çünkü Türkiye'de ilk geldiğimde de şaşırdım. Bu ne? <laughs> Çok az. Zeytin, peynir, tereyağı, çilek. Dedim
Bence çünkü yurttaki kahvaltını yaptınız ama evdeki kahvaltını yapmadığın için.
evde de o kadar nasıl söyleyeyim?
Evet.
Evde de yaptım. Adana'da yaptım.
Hı.
Çok güzel. Gerçekten karnım doldu. Çok güzel, mükemmel. Ama Sudan'da çok fazla yeriz biz. Bilmiyorum niye ama çok fazla.
Dediğin gibi ağır bir kahvaltınızı yapıyorsunuz.
Ağır, aynen ağır bir kahvaltı. Yani bizde de yumurta oluyor. Yumurtanın yanında asida da bile olabilir. Asida da bir tane de bizde nasıl söyleyeyim fasulye benzeri bir şey de boş diyoruz bunu.
Hı.
Çok genel yani bütün Sudanlar onu tanıyor. Yani en sevdiğimiz yemeklerimizden de olabilir kahvaltıda. Yani en zengin yemeği. Yani öğle yemeği gibi olmayabilir bile bazen.
Peki, bu bilgiler bizimle paylaştığınız için ve programımıza tekrar katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Ve izleyicilerimizin adına selam söylüyorum sana onlardan.
Ve aleykümselam.
Ve şimdi bölümümüzü buraya kadar arkadaşlar. Gelecek bölümde Sudan'ın ekonomi kaynakları, turizm fırsatları ve yatırım fırsatları da ve başka konuları da Sudan'ı bitirmek veya Sudan hakkında sohbet etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. O zaman gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.